Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Arkadaşlar yine sorumuz, konumuz aynı. Sınav tarihi ne zaman ve sınav online mı yoksa e-sınav salonlarında mı sorusu. Bugün Perşembe arkadaşlar ve sınava yani 1 Temmuz'da olacağını varsayarsak sınava arkadaşlar 15 gün kaldı. Ve hala aslında kesin bir duyuru yok. Arkadaşlarımız yine sormaya devam ediyor. Gökhan sınav ne zaman, Açık Öğretim Lisesi sınavı ne zaman demiş. Salih Ercelep yine Açık Öğretim Ortaokulu 3. dönem sınavının tarihini soruyor. Dilek sınav giriş belgemi nereden alabilirim diye sormuş. Ama onun öncesinde sınav online mı diye soruyor. Ve yine sınav ne zaman diye sormuş. Ceylan sınav ücreti ne zaman demiş, ne kadar demiş. Ceylan sınav ücretini 50 liraydı ama yatırma tarihi Nisan ayıydı. Nisan ayı geride kaldığı için şu an için artık sınav ücreti yatırma gibi bir durum söz konusu değil. Ek süre verilir mi diye hani çok talepte bulunun dedik. Ama talepte bulunan olduysa da bir sonuç çıkmadı. Yine Şirin sınav online mı diye soruyor. 3. dönem sınavlarının tarihini ve online olup olmayacağını soruyor. Evet, diğer sorular da benzer içeriklerde sorular genellikle ağırlıklı olarak. Dediğim gibi bakın herkes bunu merak ediyor ama ve lakin kesin bir bilgi yok arkadaşlar. Yani ancak kesin duyuru yayınlandığında kesin bilgiye ulaşacağız. Şimdilik geçen zaman her geçen gün online sınavın geldiği anlamına gelir diyebilirim. Yani arkadaşlar duyurunun yayınlanması bu kadar geciktiğine göre bu tarihten sonra randevu sisteminin açılıp sınavın e-sınav merkezlerinde yapılması hemen hemen imkansız duruma geldi diyebilirim. Dolayısıyla arkadaşlar sınavın online olarak yapılacağı %99. Ama tarihi ne zaman derseniz Temmuz'un 1'inde başlaması yine büyük ihtimal arkadaşlar. 9 Temmuz'da da Kurban Bayramı olduğu için muhtemelen 8 günlük bir zaman aralığında yani 1 ile 8 Temmuz arasında sınav olacak. Eğer ki Kurban Bayramı'ndan sonraya kalırsa tabi o zaman arkadaşlar daha da iş uzamış olur. Böyle bir ihtimalin olacağını zannetmiyorum. Çünkü 1 Temmuz'da sınavı yapmayı planlamasaydı Milli Eğitim Bakanlığı Açık Öğretim Lisesi o zaman arkadaşlar tutup da 1 Temmuz'dan önce doğanları 2005 yılının 1 Temmuz'undan önce doğanları sınava kabul etmezdi. Bu tarihi biraz daha öteye atabilirdi.
Evet, durum böyle arkadaşlar. Yani size daha net ve daha kesin bilgiler vereceğimiz günler inşallah yakın. Duyuruları takip etmeye devam edeceğiz. Siz de arkadaşlar kanala abone olup mutlaka bildirimleri açık tutun. Her türlü gelişmeyi günü gününe sizlere ulaştırmaya devam edeceğiz. Evet, bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.